Selam. Türkiye'nin E K P S alanında en yetkin, en tecrübeli, en başarılı kurumu Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S Yayınları, Bakırköy Çağdaş Çözüm K P S Kursları, Bakırköy Yedi İklim K P S Kursları, Gazi Hoca. Herkese sımsıcak, musmutlu, güzel günler dilerim. Selam alan herkese selam aleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Ve tüm arkadaşlarımızın, tüm kardeşlerimizin, tüm yol arkadaşlarımızın mübarek Ramazan bayramı diyebilirsiniz. Şeker bayramı diyebilirsiniz. Dini bayramlarımızdan olan bayramımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bereketiyle, kısmetiyle, hayırlarıyla ülkemize, insanımıza, toplumumuza daha güzel, daha yaşanabilir, daha rahat, sizlerin atanmış birer birey olarak bir sonraki Ramazan bayramı, Şeker bayramına girmenizi nasip etsin. Yayında arkadaşlar anlatacaklarım var. O yüzden soru cevap almadım. Çünkü ben burada ne kadar da arkadaşlar farklı şeyler paylaşmayın dediğimde de sizler farklı paylaşımlar yapıyorsunuz. Hedef E K P S S, hedef on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri öncesi engelli arkadaşlarla ilgili bir memur hizmetli atamasıydı. Hedef maalesef şaştı gibi görünüyor. Yine görüştüğüm arkadaşlardan iyimser olarak var olan gruplar yirmi beş Nisan, yani yarınki öğretmen atama takvimini gösteriyor. Deniyor ki orada bize de bir atama müjdesi çıkabilir. Açıkçası ben son üç dört yayındır hep aynı şeyleri söyledim. Bana göre seçimlerden önce bir atama kararı çıkmaz. Ha neden çıkmaz? Niye çıkmaz? Açıkçası çok fazla kafam basmıyor. Yani neden sonuçlara baktığım zaman sadece şunu söylüyorum. Yaklaşık bir on gün evvel, on beş gün evvel AK Parti Seçim bildirgesinde Cumhurbaşkanımız işte biz her şeyi yaptık. Bundan sonra top siz engelli arkadaşlara da Mayıs'ta gidin sandığınızda oyunuzu kullanın. Biz iktidara gelelim, yaptıklarımızı devam edelim ifadesi vardı. Bunu bazı arkadaşlar farklı anladı. Bazı arkadaşlar da aslında çok net anladı. Ve anladığım kadarıyla o çok net anlayan arkadaşlar, yani siz bize oy atarsanız, siz bize oy atarsanız iktidara gelirsek biz de atamaya devam ederiz mantığı ki ister A partisi ister B partisi olsun herkes iktidara geldiklerinde alımlarını zaten yapılacak bir sınav var. Sınavlarla ilgili alımlar da her zaman zaten devam edecek. Buradaki e, süreç net olarak bakıldığı zaman, yani yarın öbürsü gün çok büyük bir aksilik olmazsa ki e, açıkçası bayramdan önceki Arife gününde filan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bazı çalışmaların yapıldığı, Bakan hanımefendinin önünde bir atama dosyasının olduğu, velhasıl Bakan hanımefendinin kendi sayfasında işte saat on yedide sürprize hazır olun gibi ifadelerde bazı arkadaşlar engellilere yönelik bir atama haberi çıkacağı yönündeydi ama iki bin küsür Çalışma ve Aile Bakanlığı'na normal personel alımıyla ilgili bir haber çıktı. Onun arkasından da herhangi bir şey çıkmadı. Yine bazı arkadaşlara e, yarın için yirmi beş Nisan için Sayın Cumhurbaşkanımızın gençlerle buluşması yönünde mesajlar geliyormuş. Orada bir açıklama yapılacağı yönünde bir beklenti var ama ben açıkçası zannetmiyorum. Yani bu iş seçimlerden sonraki on üçüncü Cumhurbaşkanı'na kalacak gibi gözüküyor Cumhurbaşkanı hükümeti. Bununla beraber arkadaşlar bir önceki yayında bu Sayın Kılıçdaroğlu'nu, Kemal Kılıçdaroğlu on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız ve şu anda anketlerde önde gözüküyor. Bilmiyorum ilk turda seçim biter bitmez veya Kemal Kılıçdaroğlu on üçüncü Başkan seçilir veya Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanı seçilir. Hangi seçilse seçilsin Cumhuriyet'in en üst makamında bulunuyor. Devletimizin yürütme yetkisidir.
Ve en tepedeki insandır. Herkes saygı duyup dediklerine e, uymak lazım. Babala T V biliyorsunuz internet kanalı ve yakın zamanda herhalde önümüzdeki hafta olur. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Babala T V'ye çıkması yönünde çalışmalar var. Ve biz hep şunu söyledik arkadaşlar. Şu anda seçimlerden önce bir şeyler gözükmüyor ama seçimlerden sonraki süreçte biz mevcut iktidara gelebilecek potansiyel yüksek olan siyasilerden engelli atamasıyla ilgili sözler almamız lazım. Bu yüzden de Babala T V'yi mutlaka bir şekilde engellilerle ilgili Kemal Kılıçdaroğlu yayına girmeden evvel bir altyapı oluşturalım. İşte orada Instagram, Telegram, WhatsApp hatlarına atamalar yapılmadığını, toplam engelli sayısı, engellilerin bir yıldır bir tane atama yapıldığını, atamanın çok az olduğunu ve engellilerin üretime katılmasını, sisteme girmesini istediklerini, sizlerin de en az sağlıklı bireyler kadar eşit vatandaş olduğunuzu ve atama hakkınızın olduğuyla ilgili bir bilgilendirme yapılması ve orada canlı yayında en azından sizlerden bazı temsilcilerin o zaman bazı temsilcilerin canlı yayında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na soru sorabilecek duruma gelmesiyle ilgili çalışmalar yapılın demiştim. Bazı arkadaşlar bazı bilgiler veriyor ama yine gördüğüm kadarıyla çok durgunuz. Bununla beraber başta muhalif kanallar olmak üzere, başta muhalif kanallar olmak üzere, başta muhalif kanallar olmak üzere özellikle Sözcü T V ve akşamları S raporu denen bir haber programı var günün sonunda. Ve oradaki vatandaş gerek iletişim hattından gerek WhatsApp hattından ki geçen gün aynı konuda beş kere tekrar etti. Her mesaj gelişinde aynı konuda tekrar etti. Engelli atamalarıyla ilgili gündem olmak için Sözcü T V, Halk T V, K R T, Fox T V. Niye bunları söylüyorum? Çünkü diğer kanallar biz zaten atama yaptık şeklinde çok fazla e, bu konularda haber yapmıyorlar. Seçimlerden önceki süreçte gündemi sıkı tutmak için mesaj atarsanız arkadaşlar atama sizin. Ben ne kadar mücadele edersem edin, sizler bu işe sahip çıkmazsanız herhangi bir şey olmaz.
Bununla beraber yayında sohbet kısmını ve videonun sonundaki sohbet kısmını bilerek açmadım. Çünkü var olan bilgileri dinlemenizi istiyorum. Seçimlerden sonra bu atama olacak. Seçimlerden sonraki atama Ağustos'ta mı olur, Aralık'ta mı olur, Ocak'ta mı olur? Meçhul. Yeni gelecek hükümete bağlı. Ve e, öyle sekiz binlik, on binlik, on beş binlik, yirmi binlik atamalar çıkmayacak gibi. Her zaman şunu söylüyorum. Atanma riski olan arkadaşlar yönünü, hedefini iki bin yirmi dörde belirlesin. iki bin yirmi dört Nisan ayı. Biliyorsunuz iki bin yirmi dördün Mart ayında bir yerel seçim var. Ve iki bin yirmi dört Nisan ayından itibaren bu atamalarla ilgili her şey yoluna girer. Belli bir takvime oturur gibi gözüküyor. Bir seçim, seçimden sonra yaklaşık bir sekiz ay dokuz ay sonra tekrar bir seçim. Ne güzel bir ülkeyiz. Madem bu seçimler yapılacak kardeş, iki seçimi birleştir. Türkiye'nin önü bir beş yıl açılsın. Ama burası Türkiye. Biz bazı şeyleri seçimlerle unutmaya, unutturmaya çalışıyoruz. Oturup çalışın arkadaşlar. Lisede ataması binlerin üzerinde olan herkes oturup çalışsın. Ön lisansta ataması iki bin beş yüzlerin üzerinde olan, hatta iki bin üç yüzlerin üzerinde olan herkes oturup iki bin yirmi dörde hazırlansın. Lisansta ataması üç bin beş yüzlerin üzerinde olan herkes iki bin yirmi dört için çalışsın. Eğer bir sonraki atamalar Ocak, Aralık, Ocak gibi açıklanırsa seçimlere üç aylık bir süre kalır. Şey seçimlere diyorum. Sınavlara, iki bin yirmi dört sınavlarına ve üç aylık süre sizin için yetmez. Yarın için öğretmen yerleştirmeleriyle ilgili yeni bir yayın açacağım. Fatma Hanım, sırf senden kurtulmak için yorum almadım. Buradan da yazıyorsun. Vallahi ne diyeyim? Buralardan ben seni daha nasıl engelleyeceğim? Hocam sohbet kısmını açmayı unutmuşsunuz. Bir şey diyemiyorum. Hayırlısıyla yarını da bakalım. Bu haftayı da bakalım. Ama çok fazla seçim öncesi atamayla ilgili heveslenmeyin arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi dördü kendinize hedef seçin. Belirlediğim sıraların üstünde olan kişiler. Ha, siz hazırlanırken atamanız çıkarsa da sizin için bir sürpriz olmuş olur. Ama öyle sekiz bin, on bin, on iki binlik atamalar çıkmaz gibi gözüküyor.
Çünkü tüm kanallardaki tüm ekonomistler bakıldığı zaman seçimlerden sonra ister mevcut siyasi iktidar kalsın, ister yeni iktidar gelsin, ekonominin altı ay, bir yıl çok sıkıntı çekeceğini belirtiyorlar. Çok büyük dış borç ödemeleri varmış. Çok büyük dolara ihtiyacımız varmış. yüz elli milyar dolardan falan bahsediyorlar. Ve bunlar hemen, o yüzden e, ister mevcut hükümet, ki mevcut hükümetin düşüncesi o. Biz yaptık yine yaparız ama bunu Aralık'ta yaparız. İster yeni hükümet. Aa, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımız oldu. Hemen ayın on beşinde ya alalım bir iki yüz bin personel demeyecek. Çünkü mevcut yapının devlete monte olması, devleti tanıması, devletteki işleyişle ilgili gitmesi en az, en az, en az bir Ağustos ayını bulur. O yüzden hemen on dört Mayıs'ta, yirmi Mayıs'ta, Haziran'ın başında bir atama beklemeyin. Ama seçimlerden önce de mutlaka engelliler için düzgün, sağlıklı bir atama sözü alalım. Alabiliyorsak hem Cumhurbaşkanımızdan, şu anki mevcut Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'den, hem de on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'den E K P S S atamaları ile ilgili bir söz alalım. Burada da işi yapacak olan kişi sizlersiniz. Yani sizlersiniz. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu bir tane video paylaşıyor Twitter'dan. yüz beş milyon izleyici. En fazla dünya üzerinde yirmi beş milyon sekiz yüz bin izleyiciyle futbolcu Ronaldo bildiğim kadarıyla veya işte kimse yapmış. yüz beş milyon izleyiciye, yani on yıl çalışsa, bu alanda reklam çalışması yapsa yüz beş milyon izleyiciye ulaşamazken tek video yüz beş milyon izleyici ulaşıyor. Niye anlatıyorum? Herkes kendi özünden gelen bilgi, becerileri ulaşmaya çalışsın arkadaşlar. Bizim iki bin yirmi dörtte önünü iki bin yirmi dörde hazırlayan arkadaşlar için bu cumartesi yirmi dokuz Nisan'da başlayacak yeni bir online kursumuz var. Cumartesi pazarda başlayacağız. on üç aylık bir eğitim vereceğiz. Eğer kursla ilgili bilgi almak isteyen varsa da yayından sonra arayabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.